Bunları da başlıklar halinde gideceğim. Efendim, zeka çeşitleri var. Sözel zeka geliştirme teknikleri de var. Görsel zeka geliştirme teknikleri, sayısal zeka geliştirme teknikleri, sosyal zeka geliştirme teknikleri, bedensel zeka geliştirme teknikleri, ritmik zeka geliştirme teknikleri, bunlar var. Naturist, doğacı zeka geliştirme teknikleri, içsel zeka geliştirme teknikleri, ondan sonra gelişim dönemlerine göre zeka geliştirme yöntemleri var. Normalde eğitim sürecimiz anaokulundan başlayarak ilkokul, ortaokul, lise bilgilerin verilmesi, zekanın geliştirilmesi adım adım ileriye doğru gitmesi gerekiyor. Yani eğitim sistemimizin başarısı oranında eğitim alan vatandaşlarımızın, öğrencilerimizin hepsi vücut gelişimine de orantılı olarak zeka gelişimlerini tamamlaması gerekiyor. Yani 2 kere 2'nin 4 ettiği veyahut da 5 elmanın elle sayıldığı birinci sınıftan ileriye doğru gidildikçe elmaları görmeden de soyut olarak zihninde onları toplayıp çıkarabilmesi. Sonra ikili, iki bilinmeyenliden üç bilinmeyenli ve çok bilinmeyenli denklemleri yapabilecek hale gelmesi zeka gelişimi anlamına geliyor. Ve amaç da budur eğitimde. Ana amaçlarından biri budur diyelim. Yani gelişim dönemlerini unutmamak lazım. Başlangıçta çocukluk dönemindeki her 6 ay, hatta her 3 ay gelişim için çok önemlidir. Erken yaşta okula gönderilen çocukların eğitimin itici gelmesi, istememesi ve ömür boyu kalıcı bir probleme yol açma ihtimali yüksektir. Tecrübeli öğretmenler gelişim dönemlerinin göz önünde bulundurulmasını hatırlatıyorlar. Efendim. Şöyle yine başlıklar halinde gideceğim. Zeka nasıl geliştirilebilir? Zihni harekete geçirecek aktivitelerin yapılması, düzenli olarak egzersiz yapılması. Bu egzersiz şöyle, sadece zihni egzersizler değil, bedeni egzersizlere de ihtiyaç var. Bu her konuda aklın geliştirilmesi, ondan sonra zekanın geliştirilmesi, yaratıcı gücün geliştirilmesi bağlamında Egzersizler çok çok önemlidir. Bedensel faaliyetler de beyne daha çok oksijen gitmesini sağlar. Yani bunlar yapılırken bedenin de faal olması, hareket etmesi öneriliyor. Yani günlük yaşamımızda bunları görebiliyoruz. Düzenli olarak egzersiz dedik. Sağlıklı ve düzenli beslenme ilk başta söyledik. Sağlıklı beslenemediği zaman insanların morali bozuluyor, kafası çalışmıyor, efendim yorgunluk hissediyor. Beslenme çok çok önemli. Ve alınan besinlerin de gıdalı olması, herhangi bir yan tesir yapmaması, vücut sağlığını bozmaması gerekiyor. Müzik dinlemek çok çok önemli. Müzik efendim ruhun gıdasıdır ifadesi çok isabetli bir şey. Hafıza, zeka ve aklın geliştirilmesinde hafıza çok önemli. Müzik kişiye önemli bir bellek çivisi işlevi görebiliyor. Müziğin iyi seçilmesi gerekiyor. Efendim, yeniliklere açık olmak, kişinin kendisini yeniliklere açık tutması çok çok önemli. Akıl sağlığımızı, her şeyden önce akıl sağlığımızı korumak için çaba göstermemiz gerekiyor. Başta söylemem gereken bir hususu şimdi söylüyorum. Ya şimdi zekanın, aklın geliştirilebilmesi, ahmaklığın filan mümkün olduğu kadar o durumlara düşülmemesi için her şeyden önce bizim zekamızı korumak ve geliştirme çabası içinde olmamız lazım. Yani eğitilecek kişilere ilk önce bu duyguların, bu düşüncelerin verilmesi, iyinin daha iyisini aramak, herhangi bir yanlışı varsa ondan vazgeçip doğruyu kabul etme tutumunun önceden verilmesi. Her kişiye bu verilirse gelişmenin sağlanması çok daha kolay olur. Eğer bu verilmezse insanlar kendi başlarına, hatta biraz da gurur meselesi yaparak bildiğim kendi bildiğime giderim şeklinde tutumunu olumlu yönde değiştirmeyebiliyor. Şimdi akıl konusu üzerinde duralım. Az önceki zekayla ilgili başlıkları biz hızlı geçtik ama daha sonra sizler de katılacaksınız Allah izin verirse konuya. Akıl efendim geniş kapsamıyla efendim Karşısındaki zeka olan düşünme gücüdür. Varlık gösterme durumu, ruh bilim terimi olarak efendim, daha dar bir kapsamıyla akıl anlayış karşısında ruhun bir bütün olarak anlama, doğru kavrama, soyutlama, hükme varma kapasitesidir. Şimdi ben alanımız ilahiyat olduğu için Arapça akale yani akıl kelimesinin kökenini vermek istiyorum. Yani deve yuları anlamına geliyor akıl. Yani iki noktayı birbirine bağlaması, iki mesele arasında bir bağlantı kurabilme yeteneği diye Araplar bu mantıkla gidiyor. Gayet de bence doğru, mantıkları doğru. Akılda iki konu, iki mesele, iki noktayı birbirine bağlama, bağlantı kurabilme işlemi olarak ele alınıyor. Ben kendi çalışmalarım sırasında doktora tez döneminin sonlarına doğru danışman hocama şu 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 bilgileri de girmek istiyorum dediğimde bana verdiği cevap şu oldu. Bağlantıyı kurabiliyorsan gir dedi. O kadar. Çok basit. <laughs> Bağlantıyı kurabiliyorsan, yani akıllıca bir bağlantı kurabiliyorsan girersin tabii dedi. O kadar. Evet. Şimdi iki nokta arasında bir bağlantı kurmak akıllıca bir iş de günümüzde iki nokta değil, birçok noktayı birbirine bağlayabilmemiz gerekiyor. Yani akıllı kişi iki noktayı birbirine bağlayabilir. Daha çok akıl gerektiren konular da var. Birçok noktalar oluyor. Onları da birbirine mantıklı bir şekilde bağlayabilmemiz, ilişkilendirebilmemiz gerekiyor. Bu konuda bizzat şahit olduğum bir konuyu size hatırlatmak istiyorum veyahut da anlatmak istiyorum. Eski Cumhurbaşkanlarından Süleyman Demirel'in bir konferansına katıldım. Konferans üniversitede yapıldı. Üniversite rektörümüz, ondan sonra hocalarımız salonu doldurdular. Aralardaki boşluklar her taraf doldu. Konu şu: Sırbistan, Bosna Hersek, Yunanistan, Kıbrıs, Türkiye ve Filistin.
Anlatıma bir başladı, konuları birbirine bağlıyor filan ama bir müddet sonra salonda bir sessizlik oldu. Herkes boş boş bakmaya başladı. Cumhurbaşkanı şöyle salona bir baktı. Kafanız karıştı değil mi dedi. Herkesin kafası böyle sallanıyor. Ama konu karışık. Bunlar arasında bağlantıyı kurabilmemiz lazım dedi. Bu şekilde yani çok çok bilinmeyenli bir denklem çözer gibi bir durumla karşılaştık yani. Şimdi zeka ve akıl düzeyini devamlı arttıracak faaliyetler yapılması gerekiyor. Bunun da yolu daha iyiyi aramaktan geçiyor. Gelişmenin anahtarı merak duygusundan geçiyor. Merak ise işin aslını, astarını, nedenini arama arzusundan geçiyor. Merak soru sorarak ortaya çıkıyor. Şimdi yine bir örnek vereceğim. Hani son sınıftaki öğrencilerimiz öğretmenlik uygulamaları yapıyorlar ya. O uygulamaların birinde İmam Hatip Lisesi'nde uygulama yapacak öğrencilerimi izlemeye gittim. İlk defa İmam Hatip Lisesi son sınıf öğrencilerine uygulama yapacak, öğretmenlik uygulaması yapacak öğrencimiz. Ondan önce sınıf hocası biraz konuşma yaptı. Arkasından da bizim fakülteden öğrencilerimiz efendim staj, yani sınıfta dersi anlatmaya başladılar. Sınıftan hiç ses çıkmıyor. Yani şöyle bakıldığında ya ne kadar böyle güzel dinliyorlar filan, içimden geçti filan. Neyse ders bitti. Sorularınız var mı filan diye böyle hatırlatma yapıldığında sınıftan bir soru moru gelmedi yani. Herkes teşekkür etti filan, o kadar. Daha sonra İmam Hatip Lisesi 1. sınıfta bir uygulamaya katıldım. Yine dersin hocası dersi bir giriş yaptı. Arkasından bizim stajyer öğrencimiz, hocamız anlatmaya başladı. Ama sınıfta kaynaşma var, birbirine laf atıyor, ondan sonra birbirine soru soruyor, şu oluyor, bu oluyor filan. Sonunda ben de kısa bir konuşma yaptım. İşte sorularınız var mı filan dediğimde o sınıftan o kadar isabetli sorular geldi ki. <laughs> Yani hayret edersiniz. Yani birinci sınıfta böyle serbest birbirleriyle konuşuyorlar, dersi dinleyen var, dinlemeyen var filan. Sorular hem de çok isabetli sorular sordular. Ne dersiniz?
İmam Hatip birden sona doğru gelindiğinde merak duygusu nasıl olur diye ben biraz <laughs> hayıflandım yani. Soru sorma eğer şeyleri yoksa, öyle bir istekler olmadığında derse ilginin de nasıl gittiği, ondan sonra anlaşılıp anlaşılmadığı konusu da biraz tartışmalı hale geliyor. Yani eğitim düzeyimiz belki disipline çok arttırıyor ama merak duygusu da biraz köreliyor gibi. <laughs> Tabii bu bir sınıfta veyahut da bir okulda yapılan bir uygulama. Tabii buna bir genelleme yapılamaz tabii ki. Efendim. İslam'da akıl anlamında da hocamız, Ali hocamız fıkıhçı, kelamcı hocalarımız falan da var. İman konusunda da İmam-ı Azam ve Maturidi'nin akıl, bilgi, akıl, ondan sonra bilimsel çalışmaların kişiyi imana götürmede önemli bir katkısının olduğu üzerinde duruyorlar. Yani zorunlu sebep değil ama önemli bir sebep. Yani bilginin, aklın kullanılmasının kişiyi imana götüren önemli bir aktivite olduğu üzerinde duruluyor. Şimdi Gazali akılla ilgili şöyle söylüyor mesela. Akıl cisimleri nitelik, nicelik ve mekanda oluş gibi özelliklerinden soyutlayarak tam ve mükemmel olarak idrak eder. Aklın idrak ettiği o objeye yapıcı bir unsur katılmaz. Oysa bu durum duyular için söz konusu değildir. Duyular idrak ettiği bir objeyi yakın, büyük, küçük oluşlarına göre farklı idrak ettikleri halde akıl böyle değildir. Aklın algısı algılanan objenin durumuna aynen uygundur. Evet, yani bununla ilgili psikoloji kitaplarında örnekler var. Bizim yaşantımızda da çok rahat bir şekilde bunları görebiliyoruz.